Evet, selam. Bir Eylül gününde beraberiz. Yeni oyun çıktığı ayın düzlüğüne girdik. Yeni oyun alacaklar için artık diğer oyuna paket verenlere paket veren görev, gelişim, kadro kurma görevine geldiyse onlar önemli olacak. Aşağı yukarı. Bakalım yeni bir şeyler getirmişler mi bu oyun için ilginç oyuncular. Gene bir saat 8 tabii ki. Şeyi biliyorsunuz zaten sezonda 84 üstü 5 veriyor. Son ödüle kadar ulaşırsanız Ronaldinho'ya. Yani ben değeceğini düşünmüyorum. Salabilirsiniz bence. Canlıda yeni bir şey yok. Sezonda yeni bir şey yok. Dönümlerde hiçbir zaman yeni bir şey olmuyor. Gelişimlere bakalım. Burada var mı yeni paket var? Ama bir şey gelmiş. Camınızı gol atma bilmem nesine eriştirin. Bitiriş, dribbling ve attacking instinct diyor. Kafa vuruş havacı veriyor. Plase'nin sarısını veriyor. Ve zayıf ayak skill veriyor. Güzel bir gelişim bence. İlk bakışta tabii girebilen oyunculara bağlı. Bu Müller bende var ha. Çok iyi oluyor. Plase'nin zaten şeyi lazımdı. Sarısı yani yoktu. Havacı ekstra geliyor. Havacısı komple yoktu. Dolayısıyla bu gelişme seçerken oyuncunuzu biraz böyle boyu, fiziksel varlığı olup olan böyle birileri. Bir de plase tabii boşa gitmesin. Mesela Bellingham'a hem havacı hem şey gider. Bellingham'ı koymak isteyebilirsiniz. Nasıl görünüyor? Kesici var ama pas oyun tarzı hiç yok. Yani diğer Bellingham kartı o kadar ucuzken belki onu tercih edersiniz. Bence pas oyun tarzı olmayan bir Bellingham nerede oynar bilmiyorum şu an. Tabii ki cezbedici bir kart ama çok iyi olduğunu söyleyemem. Kesici basarsanız eğer yaparsanız box to box kullanırsınız. Pas oyun tarzı olmayınca açıkçası ben de emin değilim. Zidane'a havacı ve plase vermek ilginç olabilir. Zaten Zidane'ın daha iyi kartı çok daha ucuz ve bütün pas oyun tarzları var. Evet, o daha iyidir ya. Ben Zidane'ı yapacağınızı düşünmüyorum. İşte ilginç olanlar asıl bence burada. De Ketelaere. Biliyorum havacı ve plase zaten halihazırda var herhalde De Ketelaere'nin. Aynen var ikisi de. Bir tek plasenin sarısı boşa gitmiyor ama bu kart iyi bir kart arkadaşlar. Bence bayağı iyi oynuyor. Oyun tarzları boşa gidiyor ama kartı çok iyi yapıyorsunuz buna odaklanınca. Bir tek defansı düşük. Onun dışında her şey çok yüksek zaten. Yani böyle bir karta pas artı defans veren kimyayı basabilirsiniz. 10 numara oynatabilirsiniz. Pas özellikleri var galiba. Aynen tiki taka ve ara pası var. Ara pası çok kullanıyorsanız ikinci striker'ınız veya 10 numaranız olur. Boyu çok uzun De Ketelaere'nin. 5 yıldız 5 yıldız da oluyor bu şeyden sonra.
Çok iyi. Bu gelişim olmuş diyebiliriz. De Ketelaere için bence Sabitzer ilginç olacak. Çünkü Sabitzer'e havacı ve plase komple yeni geliyor. Sabitzer'in boyu da uzun sayılır. 5 yıldız 5 yıldız oluyordur değil mi? Basınca. Evet, bu kart da çok iyi olacak. Kesinlikle çok iyi. Kesici basarsanız yaparsanız bayağı iyi görünüyor. Rakun kesici, pas özellikleri. Driblingi yok, o yüzden çok top sürmek isteyeceğiniz bir tip değil. Çabuk adım yok, pili yok. Ama gelişim hiç fena değil. Sabitzer'le oynamak isterseniz tabii ki Futties Premium oluyor. O yüzden bütün takımlara uyacak. Burada başka denemek isteyeceğiniz Bruno görüyorum. Palmer ilginç olabilir. Plase boşa gidiyor, Plase'nin sarısı. O yüzden yapacağınızı sanmıyorum. Zaten Palmer'ın daha iyi kartı da var. Ama havacı veriyor. O ilginç olabilir. Seviyorsanız Palmer'ı ilginç bir seçenek tabii ki olabilir. Ama Müller, De Ketelaere, Sabitzer bendeki en ilginç seçenekler. Başka kimler giriyor bilmiyorum. 10 numara. Reus'un kartı yok. Aslında niye yok bilmiyorum. Flashback Reus bende var aslında. Başka kim sığıyor buraya bilmiyorum ama çok ilginç seçenekler olacağı kesin benim burada henüz görmediğim. İyi bir gelişim. Ben 125K'ya değeceğini düşünüyorum. Müller'i yapacağım muhtemelen kendim. Müller'e havacı vermek çok ilginç olur bence. Havacı ve plase tabii ki. Halihazırda plasesi hiç yok. Havacısı da hiç yok. O yüzden çok iyi olacak. İyi bir 10 numara. 3 pas özelliği var. Maalesef tiki takası yok ama hayırlısı. Skill de vermiş oluyorsunuz. Eğlenceli bir kart oluyor. Müller yapacağım ben yaparsam. Uğraşmak istersem başka yeni bir şey yok. Bu gelişim güzel olmuş. Yapanlara iyi eğlenceler. SBC gelmiş mi? 95 üstü, Futties 96 üstü pick, De Ligt. Bunların hepsi vardı. Ferdinand gelmiş. Ferdinand 4 yıldız 4 yıldız medium high, boyu uzun sayılır. Dribbling'i işte. Hantal sayılabilir biraz. Hızını fulllemeniz lazım Ferdinand'ın. O yüzden önder basıp geçebilirsiniz. Avcı önder. İyi bir kart Ferdinand. Ben çok severek oynamıştım. Oyun tarzlarına bakmaksızın oynayabilirsiniz ki oyun tarzları iyi zaten. Kesicisi yok, bloğu yok diyebilirsiniz. Evet, kaleye giden şutu engellemekte blok çok işe yarıyor, onu söyleyeyim. O açıdan biraz blokçu değil ama top çalıcı bir back stoper Ferdinand. Bence alırsanız avcı basın, oynatın. Pişman etmeyecektir. Maalesef havacısı yok. Yani daha iyi stoperler var mı? Var. Kesicisi olan, havacısının sarısı olan. Ama Ferdinand topu ayaktan çalmak için çok iyi bir stoper. Onu söyleyelim. Bence pişman etmez. Uzun pası var. Çok iyi bir oyun tarzı. Stoperler için oyunun yönünü değiştirmek çok önemli biliyorsunuz bu FIFA'da. Baskıya karşı trollememek için. Ferdinand iyi olmuş. Fiyatına bakacağım. Saçma veya değil demek için.
Emin değilim. Belki de biraz pahalı bile. Yo, iyidir ya Ferdinand için herhalde. Ferdinand ikon yani. Özel hisseden bir ikon sonuçta. Adil diyelim. Ama ucuz değil kesinlikle. Yani Gullit'in 150K olduğu bir yerde her şey ucuz olmalı muhtemelen. <laughs> Başka da bir şey gelmemiş. Kısa bir video oldu. Gelişim güzel olmuş, ona bakın. Sevdiğiniz oyuncuları kombine edebiliyor musunuz? Gerçi 10 numara istediği için, cam istediği için özellikle böyle bir şart olunca çok azalıyor tabi. Neden Royce girmiyor onu anlayamadım. Royce girse tam aradığım gelişim olacaktı. Tabi plasesi var halihazırda da. Ben gene de basardım. Tamam. Burada kapatıyorum o zaman. Yazın bakalım hangi oyuncular ilginç oluyor girince. Yazın bir ben de bakayım sizden görünce. Tamamdır, hadi iyi akşamlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Dikkat edin şimdilik.